Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> İ'lem enne hakikatel ilhaqi fi hâzihil mülhakati innema huve biziyadeti gayri ta'i. Şimdi önceki derslerimizde tedehraceye mülhak olan beş tane bab işledik. Bu beş tane bab şunlardı: Tecelbebe, tecevrabe, teşeytane, terahveke, teselka. Beş tane babı işlemiştik. Evet. Şimdi bunlar hangi yönden tedehraceye ilhak olmuşlar? Bunlardaki ilhaklık nasıl gerçekleşmiş? Bu dersimizde bundan bahsedeceğiz. İşte diyeceğiz ki e, ilhaklık burada ta var, tedehracede de ta var. Şöyle tedehrace. Bu beş tanesi bunlara e, mülhakat, bu da mülhakun bihidir. Mülhakun, mülhakun bihi. Kendisine ilhak edilen. Bunlar ise bu beş tanesi bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar da mülhaktırlar. Yani mülhakat, çoğul, mülhak olanlar. Tedehrece mülhak olan kelimeler. Peki bunlar hangi yönden tedehrece ilhak olmuşlar? Yani insan dış görünüşe baktığı zaman insan sanıyor ki bak tedehrece ta var. Bunların hepsinin başında ta var. Bu ta'nın ziyadeleşmesiyle insan sanıyor bunlar tedehrece ilhak olmuşlar. Bu dersimizde ise bize şunu öğretecek. Bu beş tane babın tedehrece ilhak olmasının e, e, hakikati, gerçeği şöyledir. Ta ile değildir, ta'nın ziyadeleşmesiyle değildir. Ta'nın dışında başka bir harfin ziyadeleşmesiyledir. Oradaki o ilhaklık ta ile değildir. Çünkü buradaki bunların başındaki ta harfi mutavaat anlamını ifade etmek için gelmiş. Bunu e, önceki dersimizde bahsetmiştik. Bunların başındaki ta mutavaat anlamını ifade etmek için geldiğini. Peki madem ki o ilhaklık ta ile değil neyledir? Mesela tecelbebede sondaki ba harfinin tekrar edilmesiyledir.
Ondan sonra tecevvurabede burada vav harfinin ziyadeleşmesiyledir. Teşeytane ta dışındaki ziyade yedi. Yani ya harfinin ziyadeleşmesiyledir. Terahveke'de bu vav harfinin ziyadeleşmesiyledir. Teselkada ise sondaki bu ya harfinin ziyadeleşmesiyledir. Yani ilhaklık kelimenin başında gerçekleşmiyor. Kelimenin başında bulunmaz ilhaklık. Ya kelimenin ortasında bulunur, bu üçünde olduğu gibi bak bu üçü ilhaklık ortada olmuş veya ilhaklık kelimenin sonunda, bu tecellü bir de teselkada olduğu gibi. Bak buyla bu, bunlar kelimenin sonunda, bu üçü ise bunlar da kelimenin ortasında ilhaklık bunlarda gerçekleşmiş. Evet. Yani işte bugün öğreneceğimiz konu budur. Yani insan normalde bu konuyu okumadığı zaman karıştırabiliyor. Yani acaba bunlar tedahrece bu baştaki ta'nın ziyadeleşmesi sayesinde mi ilhak olmuşlar? Diyor yok. Bu beş babın tedahreceye ilhak olması başlarındaki ta harfinin ziyadeleşmesiyle değildir. Bilakis o ta'nın dışındaki diğer bir harfin ziyadeleşmesiyledir. Peki e, mesela burada ta dışındaki diğer ziyade harf hangisiydi? Baydı. Burada vav'du. Burada yaydı. Burada vav, burada ya. Bak ta harfi baştaki ta harfi dışındaki başka bir harfin ziyadeleşmesiyle ilhaklık gerçekleşti. Peki o zaman madem ki ta dışındaki bir e, ziyade ile e, oluyor, o zaman bu baştaki ta harfi ne içindir? E diyor bu baştaki ta harfi de mutavaat anlamını ifade etmek için, mutavaat anlamını katmak için gelmiştir buradaki baştaki ta harfi de. Evet. <clears throat> Bu üçünde ortada olmuş ilhaklık. Yani o zayide harf bu ilk bu ile bu baştaki de sondaki burada ilhaklık sonda olmuştur. İlhak için ziyadeleşen harf sonda ziyadeleşmiş. Çünkü kelimenin başına ilhaklık olmaz. Ya ortasında ya da sonunda ilhaklık bulunur, oluşur. İ'lem, bil ki, enne muhakkak ki, hakikatel ilhaki, ilhakın gerçekleşmesi, ilhakın gerçekleşmesi, fi hâzihil mülhakati, bu mülhaklarda, yani bu beş mülhakta, bu mülhaklarda ilhakın gerçekleşmesi, inneme ancak huve o ilhak, huve o ilhak biziyadeti gayri ta'i, ta'nın dışında bir ziyade iledir.
Ta harfinin dışında başka bir harfin ziyadeleşmesiyledir. Yani o ilhakın gerçekleşmesi ta sayesinde değil. Bu beş babın tedahrece ilhak ol, o, olması bu baştaki ta harfiyle değildir. Ta dışında, bu ta harfin dışında başka bir harfin ziyadeleşmesiyledir. Evet. Mesela örnek verin. Mesela örneğin örneğin el ilhaku fi tecelbebe, bu beş tanesinden mesela sadece tecelbebeyi ele alalım. Hani tecelbebe ilk bab olduğu için onu mesela ele alalım. Bu, bu kuralımızı onun üzerine uygulayalım. El ilhaku yani tahakkukul ilhaki veya da yani husulul ilhaki, ilhakın gerçekleşmesi fi tecelbebe. Mesela tecelbebede ilhakın gerçekleşmesi innema ancak huve o ilhaklık bi tekraril ba'i, bu ba'nın tekrarlanmasıyladır. Tecelbebe kökü C L B'den geliyor. Bu ta e, mutavat anlamı için ziyadeleşmiş. Peki ilhaklık e, oluşması için, ilhaklığın oluşması için ziyadeleşen harf hangisidir? Bu ba'nın tekrar edilmesidir. Yani sondaki bu ba'nın ziyadeleşmesiyledir. Mesela örneğin el ilhaku ilhaklık yani husulul ilhaki, yani o ilhaklığın husul olması yani gerçekleşmesi fi tecelbebe, tecelbebede ilhaklığın gerçekleşmesi innema ancak huve o ilhaklık bi tekraril ba'i, bu ba harfinin tekrar edilmesiyledir. Yani sondaki bu ba harfinin ziyadeleşmesiyledir o ilhaklık. Peki madem ilhaklık o e, ba ile oluşmuşsa, gerçekleşmişse o zaman buradaki ta ne ifade ediyor? Böyle bir soru aklımıza geliyor. Hemen ona da cevap veriyor. Diyor ki ve ta'u, bu başlarındaki bu ta innema ancak dahalet, o ta dahil olmuş, o kelime dahil olmuş li ma'nel mutavaati, yani li ifadeti ma'nel mutavaati ha. Mutavaat anlamını ifade etmek için o ta orada ziyadeleşmiş. Sadece tecelbebe'ye örnek veriyor. Artık bunu bilin, diğerleri de bunun gibidir yani ha. Hepsini o ta mutavaat anlamını ifade etmek için ziyadeleşmiş. Ama ilhaklığın gerçekleşmesi için ziyadeleşen harf bu sondaki ba harfidir. Yani tekrar edilmesidir. Burada tecavvurabıda bu vav harfidir. İlhaklığın gerçekleşmesi için ziyadeleşen harf burada vav'dur.
Bu teşeytanada ilhaklığın gerçekleşmesi için ziyadeleşen harf ya harfidir. Terahveke'de ilhaklığın gerçekleşmesi için ziyade edilen harf vav'dur. Teselka'da ilhaklığın gerçekleşmesi için ziyadeleşen harf sondaki ya harfidir. Bunların başındaki ta harfi ise o mutavaat anlamını ifade etmek için ziyadeleşmiş. Kema nasıl ki dahalet o ta harfi dahil olmuş fi tedahrece. Nasıl ki tedahrece bu ta da mutavaat anlamını ifade etmek için ziyadeleşmişse de ziyadeleşmiş, aynı şekilde bu beş mülhaklarda da bunların başındaki ta harfi de mutavaat anlamını ifade etmek için ziyadeleşmiş. Peki ilhaklık niye ta ile değildir? Bu ta dışındaki diğer bir harf iledir. Li'enne. Çünkü çünkü e, li'ennel ilhaka çünkü ilhaklık evet çünkü ilhaklık la yekunu yani ol, olmaz, la yucedu yani gerçekleşmez fi evvelil kelimeti. Kelimenin başında ilhaklık gerçekleşmez. Yani o ilhak için ziyadeleşen kelime e, o harf pardon, ilhak ilhakın gerçekleşmesi için ziyadeleşen o harf kelimenin başında ziyadeleşmez. Bel fi vastiha kelimenin ortasında ev ahiriha ve kelimenin sonunda e, o harf ziyadeleşir. Bak ortasında bu üçü ortasında ziyadeleşmiş. Sonda ise bu birinci ve dört, sonuncu e, kelimeler. Onların sonunda yapılan bir ziyade ile ilhaklık gerçekleşmiştir. Evet. Vastiha diye okuyoruz burayı. Hani bazen vasat geliyor, bazen vast. Eğer onu kaldırıp beyne ifadesini getirebiliyorsa o zaman e, sükun okunur. Beyne getirilemiyorsa fetha okunur. Burada hani hep beynel mesela beynel fai vel ayni dedik. Beynel ayni vel lami, beynel ayni vel lami. Bak beyne ifadesi kullanılabiliyor. O yüzden burada vast sükun okuyoruz. Fi vastiha ev ahiriha. O ha bu halar bu kelime deniyor. Yani ilhaklık kelimenin başında gerçekleşmez. Ya kelimenin ortasında veya da sonunda. Kelimenin sonunda tecelbe ve teselka, kelime ortasında tecavvurabe, teşeytana, terahveke. Evet.
Bu konu zâlike benim yani zâlikel idahu, yani bu izah, bu yaptığımız izah e, şuna bilendir. Mebniyun ala ma ala ma o kitaba göre ki e, ala kitabin ku sarraha, evet sarraha açıklamış, e, sarraha bihi onu açıklamış e, İbn Hacib tabi fi şerhil mufassal. Yani fil idah, İdah adlı eserinde, o idah adlı eser ki şerhil mufassal. El Mufassal Zemahşeri'nin kitabıdır El Mufassal. O Zemahşeri'nin El Mufassal adlı eserini e, şerh etmiş. İbn Hacib onu şerh etmiş ve İbn Hacib'in bu Mufassal'ın şerhi, bu kitabın ismi de El İdah. Kitabın ismi El İdah'tır. Orada bu konuyu anlatmış. Hem Mufassal'ın El İdah adlı şerhinde hem de vekede sarraha sair şurrah. Farklı şerh, Mufassal'ın farklı şerhlerinde de yine bu konu o şekilde o kitaplarda izah edilmiştir, beyan edilmiştir, açıklanmıştır. Evet. Ve ithnani limulhaki ihran cema'a. Buraya kadar olsun. Bunu böyle tane tane anlattım. Tekrar da oldu. Yani e, bazı yerlerde tekrar yapmak zorunda da kaldık. Çünkü ilk defa bu konuyu okuyan kişiler gerçekten çok zorlanıyor. Hani onlar sıkıntı yaşamasın, bu konuyu güzel bir şekilde anlasınlar diye e, bu şekilde yaptık. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.